Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bugün arkadaşlar Battlefield 1'in çok oyunculu kısmını oynayacağım. Osmanlı olarak oyna demişsiniz. Yayınladığım ilk Battlefield 1 bölümünde ben de Osmanlı olarak oynayacağım. Çok oyunculu multiplayer kısmı operasyonlar diye bir oyun modu gelmiş. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Fakat Osmanlı olarak burada oynayabiliyoruz. 4 tane bölüm var. Bunlardan Petrol Diyarı, İngilizlerin petrol macerası ve bütün Orta Doğu'ya egemen olma girişimi. Bizim hakkımızda bir şey bile yazmamışlar. Oğlum bizim mi oralar? Bizim di. Tabi eskiden, şu an Mısır, Arabistan falan filan bir yerler zannediyorum. Değişik yerler. Savaş çıktığında dünya coğrafyasının %25'i İngilizlermiş falan filan. Süveyş Kanalı. Tabi o zamanlar ticaret çok önemli. Deniz ticareti şöyle şuradan şuralar Akdeniz'den aşağıya akmak için Süveyş Kanalı'ndan geçmek lazım. Bizim kontrolümüzde olduğu için oraları ayaklandırıp bize karşı kışkırtmışlar İngilizler. 64-40 oyuncu var. 64 oyuncu olarak katıl diyelim. Osmanlı olmak için defans yapmamız gerekiyor. Bu arada oyunun müzikleri gerçekten güzelmiş. Evet. Alt yazı önce geldi.
Niçin buralara geldiklerine vakıfız. Petrolümüz için geldiler elbet. O kara altın ki belasıyla da nimetiyle de nicedir bu topraklarda. Kara altın ki.
Kara altın ki.
The British have landed on our shores and are threatening the entire.
Niye? Ne güzel konuşuyordu adam. Niye susturdun ya? Müdafaa kuvvetleri. Ahmet Behçet, Cemal, Davut, Ekrem, Fatih, Galip. Kim la bunlar? Galip. Galip gelmek için galibe gireceğim. +1. Galibe +1 çektim. Evet, defans yapacağız. Adamlar buradan saldıracaklar. Biz burayı koruyacağız. Zannediyorum geriye aldıkça geriye doğru düşeceğiz diye düşünüyorum. İlk olarak gözcü olarak oynayayım. Yani nişancı, nişangah. Özelleştirebiliyor muyuz? Tamam, A'dan başla işte. Tıklayayım mı? Üzerine mi tıklayayım? Ne yapayım? Bilgisayar üzerinde oynuyorum arkadaşlar. Ben de yeni yeni oynuyorum. Allah. At yok oldu. Bomba düştü, at yok oldu. Yalnız tam savaş alanı ha. Havada uçaklar vızır vızır uçuyor. Aşağıda tanklar falan. Pilota headshot çekeyim mi? Oba. Şu kayalığa gidelim de oradan daha iyi yaparız. Şöyle bir mayınımız var. Mayını şuraya bir yere koyalım. Şişe. Şişeyi şuraya koyarım. Belki biri gelip içer. Oha. Adamlar patır patır yüzüyorlar vallahi. Güzel. 90'ı gitti, kaldı onu. Vurun şunu be.
We are losing objective butter.
Ah öl. Çok da karanlık yerlerdesin, göremiyorum seni. Allah patır patır geçiyorlar ha. Oba! <laughs> Gördüm ha. Bak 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 bak. Yansımayı gördüm.
We have lost objective butter.
Bata. Batırdılar orayı. Allah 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 Allah. İndirin şunu. İndi mi o uçak? İndi galiba. Bayağı duman muman çıkardığına göre. Saldırın lan! Sonunu düşünen kahraman olamaz. Allah be, el bombası. Öldüm lan. <laughs> Kaçamadım kaldım ya la. Bak bak geldiler. Ben şimdi göreceğim sizi orada. Geliyorum lan. Gençler burayı savunmamız lazım.
Half of the enemy forces are gone.
Baksana adamlar akın akın geliyor vallahi. Yat yat yat. Sıhhiye yardım çantası geliyorlar vallahi. Oha. Ne yapıyorsun lan? Nasıl yakıyorsun etrafı? Ho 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 ho. Terfi ettik, hedefi aldık. Güzel.
We have taken objective Edward.
Üçüncü seviye oldum. Vallahi fena çatışma var burada. Saldırın gençler, yakın şunları. Kim kimi yakıyor? Girsem mi ateşe ben de yanar mıyım? Hiçbir şey görmüyorum ki. Zaten ışık altında oynuyorum.
20 attackers remain.
Aha ben de yandım. Oğlum burayı duman muman da attı bunlar ya. Şimdi çıkacağım öleceğim ha. Dur sağlığım gelsin yerine biraz.
We have lost objective butter.
Baksana yakıyorlar vallahi. Hey! Tarıyorum vallahi. Allah, el bombası geldi cevap olarak. <laughs> Karşılık vermeyin la bana. Kazandık, kazandık.
We won. Such brave fighting, my brothers.
Ya niye İngilizce konuşuyorsun lan?
Though the Imperial Beast has been wounded, it still lives.
Kardeşlerim, kardeşlerim. Savunduk işte kaleyi.
Prepare to defend again.
Defend again. Öldürdük onları. Evet. Süveyş. Yine altyazı önce geliyor ya.
Sevgili abicim, dün Süveyş kanalına bir taarruzda bulunduk.
Biz.
Lakin İngiliz İmparatorluğu'nun bu damarını henüz kesip atamadık. Onların taarruz...
Our forces have gained a foothold.
Haydi yine başladı İngilizce. <laughs> Yarısı Türkçe yarısı İngilizce, çözemedim oyunu. Nerede lan bu tank?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? <laughs> Patlattık tankı. Da şimdi de beni patlatacaklar. Kaldım burada. Neredeyim bilmiyorum.
We are losing objective.
At sesleri geliyor. At sesleri geliyor. Havan. Ya arkadaş şu havanla ölmek istemiyorum şu oyunda. Bir kere oynadım, sürekli havanla öldüm. Yine havan ya. Havan hangi sınıfta acaba ve niye var havan? İndirin şu atlıyı ya. Bağırıyorum ki. Biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Güzel. Şuradaki kim? Ha.
We have lost objective.
Gördüm lan. Güzel. Lan. <laughs> Bıçakladılar beni.
50 attackers remain.
Beni bıçaklayan sen miydin lan? Ha yok. Sen miydin yoksa? He? Şurada biri var la. Niye vurmuyorlar onu? Haydi şurada sniper bana bakıyor bir tane. Sakin sakin. Sakince şarjör değiştirelim. Oba. Görmüyorum ki toz topraktan bir şey. Bu son mermim de bitti değil mi? Şunu çekelim bari. Hadi çocuğum, şurayı sana bıraktım. Ben şehit olmaya gidiyorum. Vurulmaya gidiyorum. Ele geçireceğiz burayı. Allah, yattım. Güzel. Göz gözü görmüyordu. Oğlum hiçbir şey görmüyorum la ben. Öldüm. Allah. Vallahi öldüm. <laughs> Hiçbir şey anlamadan öldüm. Karşılaşma bitiyor zaten galiba. Öldürme yardım falan aldım da. Şurayı bir ele geçirseydik ya.
Oğlum ben niye burada doğdum ya?
We have taken objective Apples.
Ve niye Sniper Girl olarak doğdum? <laughs> Ama nasıl kazandık? Yani bir tur savunabildik. Daha bayağı bir saldıracaklar galiba diye.
We won! I smell the Englishman's fear. But keep those bayonets sharp, dear brothers, for he will be back one last time.
Arkadaş batmat deme ya.
If we take him down now, the Great Suez Canal will be ours.
İngilizlerin korkusunu hissedebiliyorum ama daha saldıracaklar falan diyor. Yok böyle saçma sapan bir şey ya. Adamlar sürekli saldıracaklar zannediyorum. Son savunmaya geçeceğiz.
The enemy is being reinforced with an armored train.
Evet, Armored sözde zamanında olan bir tren varmış da o treni şimdi İngilizler alıyor. Arkadaş tamamen sallamasyon şeyler. Güzel. Var mı daha gelen? Ve sıfırlama mesafesi nedir ya? Anlamadım valla. Şuraya bir tane şundan koyalım. Şöyle bir tane gönderelim.
We are losing objective Butter.
Oğlum şu karşı binada biri var la. Sen nereye gidiyorsun bakalım? Allah. Kim nereden sıkıyor? Heh. Vurun şunu be. Güzel. Şurada bir tane adam vardı.
We have lost the sector.
Ah! Ulan nasıl ölmedin? MK3 öldürme asisti aldım da. Benimkinden daha mı iyi bunun silahı ya? Tabii biz yeni başladık ya oynamaya. Silahlarımız o kadar iyi değil zannediyorum. Bayağı bir silah açmam gerekecek. Evet, son bölgemiz olan bir yere daha geldik. Neresi burası? Sina Çölü. 2 gündür aralıksız nöbetteyim. Arkadaş altyazı niye önce geliyor?
2 gündür aralıksız nöbetteyim. Az evvel çelik canavarlardan koca bir taburun çölü geçtiğini gördüm dalgalanan sıcağın arasında.
Anlatacağım da şimdi. Şimdi İngilizce devam.
This desert is ours.
1915 Doğu El Jifar.
Here we are.
Petrol diyarıymış. Hadi la oradan. Şöyle ilk defa hekim olarak oynayalım bakalım. Doktorluk yapalım. İğne yapayım mı kardeşim? Gel. Gel iğne vurayım. Gel gel kaçma gel, bir şey olmayacak. Acımıyor fazla. İğne. İğnem var. Kaldırırım. Yatanı kaldırırım. Güneş gözlüğü var mıydı la o dönem?
Sana bir sıhhi yardım çantası.
Oğlum gaz attılar. Ne yapıyorum ben burada ya? Gaz yiyorum.
Nişan da alamıyorum ki. Allah. Benden de sana bir tane. Uçağı indireceğim. Oha. İndirin la şunu. Kanadını kırdık hadi. Terfi ettim. Yok edilen vasıta. <laughs> Arkadaş terfi üstüne terfi alıyorum. O orada taşın arkasına mı saklanmış? Kutu şeklindeki taşın. Sen ne yapıyorsun lan orada? <laughs> Ah be! Kaçırdım, kusura bakma.
Bomba fırlatıyorum.
Alın la. Oğlum burada bayağı adam var ha. Alın bari şunu. Küfür etmeyin oğlum. Sen bizden misin lan? Ne sıhhiyesi ya? Sıhhiye yok burada. Sıhhiye buradan gideli çok oldu. Aha.
We are losing objective apples.
Oğlum silah bitti be. Ne dandik silahlar. Oyunun başından bu kadar kötü silahlar veriyor muydu ya Battlefield? Şaka gibi ya. Pat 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 öldürme yardımıymış. Öyle orada. İyi olmuş öldün.
We have lost objective. 50 attackers remain.
Evet. Biraz top kullanalım da. Nasıl kullanıyor acaba? Vay. Doldur kardeşim. Doldur. Bol keseden dağıtıyorlar zaten. Doldur. Sınırsız mermi galiba.
We are losing objective apples.
Oba! Aldım vallahi birini. <laughs> Ne oldu? Savunduk galiba.
Let this great Ottoman victory be the first of many.
Arkadaş kazanıyoruz da sürekli adamlar saldırıyor.
Let the dry winds take this news across the world. Forward, brothers, always forward, for conquest, fame, and eternal happiness.
Ne anladım ben bu işten? Biz savunuyoruz, adamlar sürekli saldırıyor. Bir gün tabii ki kazanacaklar bunlar.
Victory for the Ottomans in the Middle East would have been seen as a sign of renewed strength from the ailing empire.
Ben çözemedim ya oyunu.
If so, power gained from controlling the world's oil supply would almost certainly have seen the Ottoman government abandoning their support of the Central Powers.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. İnşallah bir gün biz de kendi oyunumuzu yaparız. Şöyle Osmanlı olarak sürekli saldırırız ya adamlara. Operasyon bitti. <laughs> Tabii ki bitti. Bitsin bir yerde yani. Zafer. Zafer bizim. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. İlk çektiğim Battlefield bölümünü izlemek için hemen şurada çıkan linki tıklayabilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Jasno.
Aslan.